Selamlar arkadaşlar. Bugün yanımda Batu var. Batu ile birlikte Daily Bugle'a atlayıp örümcek adam olacağız. Hoş geldin Batu.
Bulduk.
Evet arkadaşlar, Batu biraz utangaç bir çocuktur. Kusuruna bakmayın. Arkadaşlar biliyorsunuz, bence bir yıl olmuştur her şey. Bir yıldır video atmıyorum. Nedenini sormayın çünkü söylemek istemiyorum. Değil mi Batu?
Evet. Ya gerizekalı.
Arkadaşlar bana gerizekalı diyor, neyse. Şimdi arkadaşlar hemen şuna bir örümcek adam olalım. Arkadaşlar bundan sonra bizim adımız örümcek adam. Örümcek değil, örümcek. Hop. Hop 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 hop. Arkadaşlar şuraya hemen minimizi içelim. Hemen loot'umuzu yapalım. Batu mini atayım mı abime?
Atma.
Zaten atmayacaktım. Şimdi arkadaşlar şurada chest var. Şu chest'i alalım. Arkadaşlar bu arada geri dönmemin şerefine çekiliş yapmayı düşünüyorum. Çekilişe Batu da katılacakmış, değil mi Batu? Arkadaşlar yapmanız gerekenler videoyu 5 kişiye paylaşmak, onların da kanala abone olması, artı arkadaşlar beni Instagram'dan takip etmeniz.
Evet.
Instagram'ı aşağı bırakacağım. Bunları yaparsanız arkadaşlar 1000 V-Bucks kazanma şansınız olacak. Kapar yani arkadaşlar. Şöyle biraz loot'umuzu yapmaya devam edelim. Batu sen katılacaksın mı?
Evet.
Sen katılma, ben istemiyorum seni.
Katılacağım.
Neyse arkadaşlar, katılmak istiyorsa herkese kapımız açıktır. Batu gel sana kalkan atayım la. Fazlalık.
Bende var. Bende var.
Büyük kalkan kanka al. Bunu iç ki fullenesin.
Dur sandığı açayım.
Orada kal. Kafana attım, al.
Bende var. Bende var büyük kalkan.
Tamam bassana kanka o zaman.
Basıyorum bekle, yeni buldum.
Evet arkadaşlar Batu çok sinirli. Pompalı bulmam lazım. Arkadaşlar bakın şimdi size ne göstereceğim.
Gel atam.
Hop. Ama arkadaşlar Fortnite üzerinden devam etmeyi düşünüyorum. Ben bir ara şey diyordum işte, başka videolar falan çekeceğim de boş ver hadi. Fortnite en iyisi değil mi Batu?
Evet.
Belki Rocket League çekebiliriz bak.
Etlik candır.
Arkadaşlar Rocket League'de dünyanın en iyisi oyuncusu benim. Onu da zaten gösteririm size. Şöyle şöyle şöyle, tamam. Arkadaşlar bu arada Musab yok arkadaşlar. Musab nerede acaba arkadaşlar bilmiyoruz. Batu sen Musab bilmezsin, sadece oldlar bilir. Hop. Hop. Şöyle al bakayım şunu, aferin.
Ömürcek buldun mu?
Evet.
Bana atsana.
Gel gel sana da bulam. Ben nerede olduğunu biliyorum. Beni takip et.
Tamam.
Ama nasıl edeceksin? Gel neyse yürüyerek gidelim. Gel bak burada zıpla.
Aynı yere düştün değil mi? Ha, tamam. Gel. Bak hepsini yerini ezberlemişim oğlum. Arkadaşlar telefon çalıyor. Dur bir dakika Batu sesi kapatıyorum. Arkadaşlar aksaklıktan dolayı özür dilerim. Şimdi geri geldim, hemen Discord'dan sesimi de açayım. Batu.
Hı.
Sen bundan sonra benim editçimsin, tamam mı? Videoyu sana atacağım, sen de editleyeceksin.
Tamam abi. Fondip bombası var, alsana.
Almak istemiyorum.
Yerim. Ha, hı.
Bak şurada da var.
Alan.
Şimdi arkadaşlar o şurada hemen gidelim mini alak.
Alana gidelim, alana gidelim.
Tamam Batu gideriz, ne ağladın?
Ben gidiyorum hadi.
Tamam hadi ben de geliyorum, hadi hemen alalım. Şöyle bak nereye atacağız bunu? Bak şimdi hareketi kes. Hayır. Hadi. Tamam. Abi nasıl atılmaz? Ha dur neyse şuradan mini var, onu da alalım. Bu arada neden adam çıkmıyor ya? Batu ben adamlara rushlıyorum. Alanı boş ver.
Adam yok ki.
Sıkıyorlar işte oğlum, duymuyor musun sesi?
Yo. Ama ben çok uzak. Aa bana
Kanka hem de sana sıkıyorlar kanka.
neredeler?
Aa.
Göremedim.
Bekle. Hop dibimde.
Aa burada.
Aa kanka bana sıkıyor.
Yatırdım. Yatırdım.
Aa tek yedi lan adam, canı birmiş.
Ben de birini yatırdım. Lan bana sıkıyor kurtlar.
Oo kanka dur, bana da sıkıyorlar. Ben rushlayacağım hacı, böyle olmaz. Dur mermimi yenileyeyim. Sağlamlaştır şöyle. Öl lan artık. Oha! Arkadaşlar bu kolsuzluğumdan dolayı çok özür diliyorum. Batu kit ver. Aa tamam varmış şurada.
Hadi seni bekliyorum hadi.
Ha bekle oğlum, kit basayım. Aa trambolin buldum, gel. Neyse dur, tramboline gerek yok ya, alana yakınmış.
Aslan trambolini.
Trambolini aldım. Chest var, istiyorsan git aç.
Aa dur şunu alalım.
Bak yanlış yerini aldım, tamam. Batu boş yerin varsa kiti al. Bu arada biri sıktı.
Boş yerim yok. Yok biri sıkmadı.
Kanka sanki biri sıktı. Harbi. Bak yine mi sıktı? Gel gel oğlum gel, sıkıyor işte ya.
Abi yok sıkmıyor ya. Üste üste.
Nasıl sıkıyor? İki kişi sıkıyor hem de. Batu bir can o.
Abi o nasıl bir can ya?
Bir can işte.
Oğlum bir can. Pompalı mermim var mı?
Batu bana şey versene.
Ne?
MK.
K yok ki bende.
MG mi? Ya neyse boşver. Şşş, bakayım hop. Oh buldum.
Pompalı mermim yok.
Hayır. Hadi bakayım. Batu alan geldi.
Alan geldi alan geldi.
Batu koş Batu. Batu koş. Bu arada niye kolsuz gibi oynuyorum ya? Arkadaşlar direkt ikinci oyundan video çektiğim için olabilir. Abi bu niye olmuyor ya? Gel Batu gel, ben trampolin açacağım.
Abi örümcek adamın var gel işte.
Kardeşim ben trambolin atmak istiyorum. Var mı?
Var.
Aa trambolin yok. Aa. Dur şimdi anlarız. Şunları boş yere harcayacağım zaten, bunları sevmiyorum. Ha bak geldi trambolin.
Nereye gidiyor?
Alana gidiyorum yavrum. Adam mı lan şu? Ha değilmiş. Bu arada inşallah sesi açmışımdır. Aynen açmışım. Aa adam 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 adam.
Nerede?
Nerede olduğunu bilmiyorum. Sıktı ama. Baya yakından sıktı hem de map'te gördüm. Neyse ben şunlardan az bir şey yek lan.
Üf, neyse hacı ben alana gidiyorum. Abi bu niye Aha. Bak sniper sıkıyor Batu. Gördüm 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 gördüm.
Gördüm solda. İşaretle işaretle. Gördüm.
Hala sıkıyor, terbiyesiz ahlaksız ya. Aa bu A niye geldi ya? Ya Batu öleceksin ya. Ya Batu ne güzel çaldın lan.
Yok oğlum. Ben almadım ki, sen aldın.
Ben mi aldım? La yürü git ya.
Oğlum sen aldın manyak mısın?
Aa.
Kalkan iksirin var mı?
Var.
Tamam.
Önünde var zaten ya. Benimkini ne yapacaksın? Hadi hadi hadi.
Ben seninkini istiyorum.
Ben gidiyorum Batu. Ben gidiyorum. Ben daha seninle konuşmuyorum.
Öyle olsun.
Ya adam da sıkıyor. Nereden sıkıyor o dümenci?
O da burada ya.
Gördüm galiba. Yok. Batu adamı işaretle.
Burada lan.
Bekle geliyorum. Batu geldim.
Ah, yatırdılar beni. İki kişiler.
Canları al.
Aldı beni, aldı beni. Birine pompayla iki tane vurdum. Yakından böyle. Sağda. Arkanda abi.
Hey be, baban da mı oyuncuyuz ya?
Sizin de canı az dedi.
Anın. Batu alan geldi. Batu senin kartını almayacağım Batu.
Kartımı al, kartımı al.
Batu alamam, Batu alan geldi. Batu artık örümcek adamsız oynayacaksın kardeşim, yapacak bir şey yok.
Hadi çabuk. Örümcek adamım yok mu?
Gitti ya oğlum, öldün.
Her şeyim gitti değil mi?
Ha.
Neyse sen bana örümcek adamını atarsın.
Ha tamam.
Atarsın.
Arkadaşını diriltiyor. Öl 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 öl. Hadi bakalım.
Sen beni diriltsene.
Dirilmedi değil mi lan arkadaşı? Kanka nasıl dirilteyim? Seni alana gidip dirilteceğim mecbur. Bak şurada var, gidip şurada dirilteceğim. Lan!
Hadi.
Köpek vardır oğlum. Gelmedi, şey gelmedi. Hı.
Altta.
Bas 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 bas. Oh. Abi bu köpekler hala beni takip ediyor ya. Hop.
Batu adamı öldürdüğüm yerden git silah al.
Ya. O adamın örümcek adam var mıydı?
Bilmiyorum. Allah köpek geldi.
Ben doğmadım. O adam nerede öldü?
Gel beni takip et. Şurada öldü bak.
Kurt var arkamda.
Gel pompalısı falan var ya. Mermi de veririm biraz sana.
Hiçbir şey yok ki ya.
Hayır.
Kurdu alsana.
Ne?
Kurdu al kurdu.
Alamam. Tepedeyim.
Al şunu ya.
Tepedeyim oğlum. Dur bekle vurayım. Ya Batu sık işte şu kurda iki tane ya.
Ya al. Bir de onunla mı uğraşacağım?
Tamam öldürdüm. Orada kal, sana kalkan atayım.
At.
Silah sesleri duyuyorum.
Al. Alan dışında bir tane adam var.
Gördüm adamı.
Alan geldi hadi. Evet, beni niye bırakıp gittin?
Adam var kanka dur. Alan dışında mısın sen?
Sayılır. Yo, içinde.
Baba adam sıkıyor bana.
Ama güçsüzüm şu an.
Nereden sıktı lan o adam?
Bilmiyorum. Tepeden seni izliyorum. Alan geldi hadi.
Dur senin yanına geliyor.
Aa, burada adam.
Nerede işaretle?
Aldım. Aldım aldım.
Kaç kişi kaldı? 3 kişi kaldı.
Aldık evet. Biri bana sıkıyor.
Sıktı sanki bir. Bana da sıktı gibi.
Aa, gördüm.
İşaret. Ha tamam.
Mermi bitti ya.
Batu arkadaşı geldi.
Kanka ben şeydeyim. Lan!
Batu bana doğru gel.
Kanka mermim bile yok.
Aa Batu. Tepemde de savaş var oğlum, ne oluyor? Arada kaldım.
Abi 3 kişi kalmadı mı zaten ya?
Tam biri daha gitti, 2 kişi kaldı. Aa o adamı da gördüm, dur.
Nerede işaretle?
Onu da aldım. Bir kişi kaldı, kazma.
Helal. Helal.
Kazma.
Hadi. Tamam.
Altımda mı yoksa altımda? Nerede, arkandan mı sıktı?
Sıktı bana.
Arkandan mı sıktı?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Aa, burada burada burada.
Aynen aynen.
Bomba atarı var ya.
Kazma kazma kazma. Kazma.
Oldu beni hadi.
Hayır hayır hayır. Kanka kazma olmaz.
Tamam bana sıkma. Al onu al. Birinci ol al. Aldın mı?
Aynen.
Helal. Easy.
B'ye bas, B'ye bas. Aa. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bence video bayağı güzeldi zaten arkadaşlar. Win'imizi de aldık. Şöyle maç istatistiklerine de bakalım. 11 kill'imiz varmış. Bayağı iyi bence. 2 de asistimiz varmış. Çok güzel. Arkadaşlar maçımız bu kadardı. Daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar bu arada kesinlikle söylüyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın çünkü hepiniz kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çekilişi hemen hemen 2 hafta içerisinde açıklarım zaten. Ve arkadaşlar abone olduğunuzu ve bu 5 arkadaşınıza gönderdiğinizi bana Instagram'dan SS alarak DM'den atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.